Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle natürel ve dikdörtgen akasya sunum tabakları var bu şekilde. Bu 27 çarpı 19 santim çapında. Fiyatı ise bunun bakalım. Evet, fiyatı 119 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle şu şekilde olan da var, yuvarlak. Bu da şöyle bir model. Bu da aynı şekilde fiyatı 119 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle daha büyük boy olanı var. Şöyle akasya sunum tahtası var. Bu da 30'a çarpı 30 santim yuvarlak. Bunun da fiyatı 179 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle melamin tabaklar var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Fiyatı ise 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde ve burada da şöyle kaseler var. La markasının şu şekilde. Bunların da fiyatı 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle elma şekilli çerezlikler var. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 6 lira bir fiyatı var ve üçlü baharatlıklar var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Ve burada da şöyle çerezlikler var. Kaktüs çerezlikler. Bunların da fiyatları 19 lira bir fiyatı var ve burada da siyah metal ürünler şekilde. Bu ne olarak geçiyor? Şöyle tabakları diziyorlar bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise bunun da 57 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kaşıklı baharatlıklar var bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve cam filtre demleme sürahisi var şu şekilde 400 milimlik. Fiyatı 299 lira bir fiyatı var ve Arnica'nın blender seti var. Bu da 1200 voltluk, fiyatı 1099 lira bir fiyatı var ve şöyle wok kavanozlar var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise bunun 95 lira. Pardon yok.
Evet, bunun fiyatını göremedim arkadaşlar. Şunlar wok kavanozmuş şekilde. Fiyatı ise bunların 95 lira bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizlere bunu da. Evet, bu da bu şekilde bir kavanoz. Fiyatı ise dediğim gibi 95 lira. Bu 1130 cc çapında. Evet, burada da şöyle dönen raf var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şu anda kurulu değil. Fiyatı 159 lira. Bir fiyatı var. Ve burada da ikili yağlıklar var. Yağlık ve sirkelik. Bunlar da fiyatları 75 lira. Bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim. Bu şekilde bunlar da. Ve burada da şöyle büyük boy kase var. Bunlar bayağı büyükmüş. Fiyatı 119 lira. Bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da 32 santim çapındaki Paşabahçe'nin ürünleri arkadaşlar. Bu da 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle servis ürünler var. Bunların da fiyatları 15 lira. Şu şekilde kepçeler, kaşık, spatulası. Dediğim gibi fiyatı 15 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim size. Bunlar da ahşap görünümlü bu şekilde servis gereçleri var. Fiyatları ise bunların 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şu şekilde servis kaşıkları var. Bunların da fiyatları 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ve bakalım burada da şöyle kaşıklar var. Tahta kaşıklar şöyle bu şekilde maşası da var. Fiyatları ise bunların 11 lira bir fiyatı var. Ve silikon ürünler var. Fiyatları 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var bunun da bu şekilde. Ve üçlü meyve bıçağı var. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve müfin kapları var. Onu da şöyle bir göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da 10 adet var içinde ve burada da şöyle desenli meşrubat bardakları var. 330 cc çapında, fiyat 19 lira 50 kuruş. Şöyle farklı bir deseni daha var. Bu şekilde arkadaşlar ve çocuk çerezlikleri var şu şekilde. Bunların da fiyatı 29 lira 50 kuruş ve burada da böyle mutfak ürünleri var. Şöyle yağlık ve sirkelik var bu şekilde. Fiyat 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle vidalı Şekilde saklama kabı var. Bunun da fiyatı 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve kilitli saklama kapları var. 46 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde ve burada da şöyle Kütahya porselenin bu şekilde pasta tabakları var. Fiyatları 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da kare badya var. Bu 9,5 litrelik oluyor. Şu şekilde kırmızı. Bunun bir de pembe rengi var. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Etla markasının şöyle kahve yanı Odin kahve yanı su bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 42 lira, 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle bir saklama kabı var arkadaşlar. Fiyat 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var bunun da şu şekilde. Ve burada da şöyle su şişeleri var. Fiyatları ise bunların 59 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Bonera markasının derin tenceresi var. 20 santim çapında, fiyatı 399 lira bir fiyatı var. Ve Bonera'nın şöyle karnıyarık tenceresi de var. Bu da 26 santim çapında şu şekilde. Fiyatı ise 449 lira bir fiyatı var. Ve ızgara tava var Lava markasının. Bu bayağı ağır. Şöyle bir çıkarabilirsem sizlere göstereceğim. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise bunun şöyle bir göstereyim. Şu şekilde fiyatı 599 lira bir fiyatı var. Ve evet, kahvaltılık fanusu var seramik. Bu da şu anda fiyat 239 lira bir fiyatı var. Ve buzdolabı organize dik var şu şekilde. Bunun da fiyatı 39 lira bir fiyatı var. Ve burada da wok tava var. Tefal markasının. Bunun da fiyatı 489 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle bir tava var. Bunun da fiyatını göremedim arkadaşlar. Pardon. Fiyatı bunun 289 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle ızgara tava var. Bu şekilde. Bunu da şöyle çıkarabilirsem. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı 280 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle trend yumaklar var. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle evet, vakumlu hurçlar var. Şu şekilde. Boyutları değişiyor. 105 liraya var. Şöyle bakalım bu hangisi oluyor. Numarasına göre değişiyor arkadaşlar. Bu bir adet large oluyor.
Şöyle 85 lira bir fiyatı var ve 95 lira X large ve XX large var arkadaşlar. Böyle değişiyor tabii ki. Ve masa örtüsü var. Onu da göstereyim. Bunlar da 79 lira bir fiyatı var bu şekilde. Bunlar böyle gayet güzelmiş bir adet. 140'a 140 santim çapında. Ve burada da şöyle bir badya var. Bunun da fiyatı 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Evet, fileli bu şekilde bebek nevresim lastikli çarşafları var. Şöyle farklı desenleri de var tabii ki. Şöyle gayet güzel desenleri var. Şu bebekler için fiyatları 40 99 lira ve çift kişilik şöyle nevresim takımı var. Bunun da fiyatı 419 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle yine nevresim takımı var. Bu da çift kişilik. Fiyatı 319 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle lastikli çarşaflar var. Çift kişilik fiyatı 135 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle baskılı minderler var. Şöyle kare desenli. Fiyatları 44 lira 50 kuruş ve çift kişilik yatak örtüsü var. Bu da şöyle platinum set olarak geçiyor. Yatak örtüsü seti fiyatı 289 lira bir fiyatı var. Bu şekilde ve burada da şöyle bakalım. Evet, bunda böyle poşet sepeti var arkadaşlar. Şöyle çıkarabilirsem. Evet, bunlar da bu şekilde. Fiyatı 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da fanlı kumtel ısıtıcı var bu şekilde. Bunun da fiyatı bakalım ne kadarmış. Fiyatı 329 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.